Bu bir devam videosudur. Serinin ilk videosunu izlemediyseniz kartlardan videoya gidip izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımızda artık katıl abonesi olup bana destek verebilirsiniz. Katıl abonesi olunca ne gibi avantajlar mı kazanacaksınız? Hemen anlatayım. Yorumlarda isminizin ve tatlı mı tatlı bir rozet ekleniyor. Discord sunucumuzda ise size ait bir role sahip oluyorsunuz. Eğer ki üyeliğinize seviye atlatırsanız daha fazla ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. Mesela birlikte oyun oynamak istemez misiniz? Ya da önümüzdeki videonun konusunu belirlemek istemez miydiniz? Hatta bu videoların nasıl yapıldığını öğrenmek istemez misiniz? Katıl abonesi olursanız hem bana büyük bir destek verirsiniz hem de türlü türlü ayrıcalıklara sahip olursunuz. Ayrıca Discord adresimize kanalın açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Milano Devleti müttefikler yanına savaşa katıldı. Hemen ardından bunu gören Napoli Devleti Almanların tarafında olduğunu belirtti ve müttefik devletlere savaşı ilan etti. Napoli ve Avusturya orduları Milano sınırlarına getirdi ve şiddetli çatışmalar gerçekleşiyordu. İngiltere ve Fransa Milano Devleti'ne takviye ordularını gönderdi. Venedik sınırları tehlike altındaydı. Güçlü Fransız orduları Venedik'ten ittirmeye başladı ve Avusturya sınırına dayandılar. Napoli ise kıskaca alındı. Bulgarlar ve Osmanlılar Napoli sınırlarını doldurdular ve müttefik güçleri Napoli dağlarında tutmaya başardılar. Almanya, savaş gidişatının kötü ilerlediğini sonunda fark etti. Ülkede milli seferberliği başlattılar. Ayrıca sivil fabrikaların çoğunu askeri fabrikaya çevirip askeri ekipman üretmeye başladı. Almanya, 1. Dünya Savaşı'nda olduğu gibi kendini 3 cephede buldu. Bundan dolayı cepheleri tek cepheye düşürmesi gerekti. Finlandiya ile görüşmelere başlayan Almanya, Sovyetlerin düşmesi takdirde Karelya bölgesinin Fin toprağı olacağı sözünü verdi ve Finlandiya İttifaklar bloğunda yer aldı. Derin bir operasyon hazırlanıp masaya kondu. Rusya tek başına 3 cephede savaşacağı için Rus saldırısı kolay olacaktı. Ayrıca Sovyetler ikinci büyük bir iç savaş yaşadığından dolayı Sovyetler Almanlara oranla bir hayli güçsüzdü. Almanlar sahip olduğu sömürgelerden sürü sürü asker yetiştirip cephelere yerleştirdi ve son tuşa basıldı. İttifaklar Sovyetlere karşı taarruza başladı. Bu sırada müttefikler tarafından yeni operasyonlar hazırlanıyordu. Denizaltılar sayesinde Alman donanması kılıfından çıkamıyor ve deniz hakimiyeti müttefikler hakimiyetinde kalıyordu. Fakat ana cephe büyük nehir yüzünden tıkanmıştı. İtalya'daki cephelerde ise dağlık arazilerden dolayı ilerleme sağlanmıyordu. Bundan dolayı da Fransızlar Hollanda üzerinden Almanlara saldırmak üzere harekete geçti. Almanlar Hollanda üzerinden bir saldırı beklediğinden dolayı Hollanda'dan gelebilecek her türlü saldırıya hazırdı. Ayrıca Hollanda ile görüşmeler gerçekleştirip Fransız sınırlarına askerlendirdiler. Doğu cephesinde ise işler iyi gidiyordu. Almanlar kaybettikleri Ukrayna'yı yeniden ele geçirmişlerdi. Finlandiya, Alman takviyesiyle beraber Karelya bölgesini tamamen işgal etmişti. Osmanlı ise Avusturya ve Bulgaristan'la ortak harekat ile Rusları Volga Nehri'ne kadar geriletmişti. Sovyet mağlubiyeti neredeyse kesin gözüyle bakılıyordu. İngilizler tıkanmış olan Napoli cephesini açmak için Napoli'yi bombardımana tuttu. Ardından Fransızlar ile birlikte cephede savaşmaya başladılar. Güçlü bombardımanın sayesinde Fransızlar Napoli'yi Sicilya adasına kadar püskürttü. Almanya bu durumun üzerine Napoli'ye savaş sonrasında İtalya'ya vaat etmişti.
Napoli bu vaadin üstüne Fransızlara karşı her gün daha iyi savunmaya başladı. Ayrıca Fransızlar Hollanda'ya savaş ilan etti ve Hollanda sınırlarında ilerlemeye başladı. Askerlerini bulunduran Almanya ise Hollanda'da daha iyi bir savunma yapıyordu. Kısa bir süre sonra Hollanda sınırında kilitlemişlerdi. Sovyet harekatı ise neredeyse bitmek üzereydi. Askerler Moskova sınırına dayanmış, Sovyetler neredeyse düşmek üzereydi. Finlandiya orduları Alman orduları ile birleşti. Hatta Volga Nehri'ne kadar ilerlemiş olan ordular da Moskova sınırlarına kadar ilerlemişti. Almanların yoğun uçak bombardımanı sayesinde Moskova çok zorlanmadan düşürülmüştü. Ayrıca Almanlar Sibirya bölgesine sürgün edilmiş olan Çar yanlılarını vaatler ile ayaklandırıp savaşa dahil etti. Almanya hemen doğudaki sömürgelerine askerlerini yetiştirip Çar yanlılarını takviye gönderdi. Elindeki son cephaneye kadar direnen Rusya hem doğudan gelen saldırılara hem de batıdan gelen saldırılara daha fazla dayanamayıp düştü. Almanlar Çar yanlılarına topraklarını söz verdiği gibi iade etti. Fakat Kafkaslar'da Kafkas Birliği'ni kurup Karelya bölgesinde Finlandiya'ya verdi. İttifaklar doğudaki ordularını artık batıya döndürebilirlerdi. Fransızlar ülkelerindeki askeri fabrika sayılarını inanılmaz seviyeye yükseltmişti. Uçak sayısında Almanları geride bırakmışlardı. Fakat aynı şekilde Almanya da artık zafer sarhoşluğundan ayılmış, yıkılmaz bir devlet konumuna gelmişti. Denizlerdeki denizaltı sorunu içinde radar teknolojisini sonunda bitirebilmişlerdi. Gemilerine radar yerleştirip İngiliz denizaltı filolarını tek tek avlıyorlardı. Bu sırada Amerika'da iç savaş sona ermişti. Savaşı komünistler kazanmış ve müttefik bloğuna silah sağlıyordu. Bu durum Almanya için iyi bir haber değildi. Her ne kadar Amerika yeni iç savaştan çıksa da sahip olduğu askeri ekonomi sayesinde düşmanlarını iyi besleyebilirlerdi. Bunun önüne geçmek isteyen Almanlar Atlantik Okyanusu'na denizaltılarını yerleştirdi. Geçen her Amerika ticaret gemisine vurulması emredildi. Sorun biraz da olsa çözülebilmişti. Avusturya, doğudan gelen orduların bir kısmını Sicilya sınırına getirdi. Ellerine belli bir fırsat geçerse Napoli kurtarılabilirdi. Almanlar ise doğudan getirdikleri ordularını batı cephesine yerleştirmeye başladı. Öncelikle kaybettikleri Alsas-Lorraine'i ele geçirmeye çalışıyorlardı. Fakat bu nehirde inanılmaz kanlı bir savaş dönüyordu. İki taraf da nehir avantajlarını kendi lehine kullanıyordu. Bu savaşı belirleyen ise kesinlikle uçaklar olacaktı. İngilizler önceliğini hep uçaklardan yana kullanıyordu ve çok kaliteli uçaklara sahiptiler. Hem Fransız hem de İngiliz uçakları birleşince havadaki kanlı savaşı müttefikler kazanmıştı. Ardından uçaklar cephede muazzam destek veriyorlardı. Sonunda Fransızlar adım adım ilerlemeye başladılar. Osmanlı ve Bulgaristan ordularını İtalya sınırına getirip taarruza geçtiler. Dağlarda geçen kanlı çatışmalar sonrasında ittifaklar yavaş yavaş ilerleme kat ediyorlardı. Almanlar ise ilerleyen Fransız ordularını daha fazla tutamayıp Frankfurt'a gerilediler. Almanlar Frankfurt şehrine güçlü bir savunma dizmişlerdi. Belli ki bu şehri ele geçirmek Fransızların tahmin ettiği kadar kolay olmayacaktı. Fransızlar Frankfurt şehrine ulaştıklarında ise bu savunmayı fark etmişlerdi. Fransız generaller bu savunma hattını kırabilmek adına bir süre plan tasarlamışlardı. Alman generallerin ise taktiği farklıydı. Hava üstünde her gün daha çok kaybettikleri için planları batıdaki uçak fabrikalarını doğuya taşımaya ve burada kaliteli uçak üretmeye başlamaktı. Bu fabrikaları doğuya güvenli bir şekilde taşınması için Frankfurt tampon bölge olacaktı. Ayrıca asker ekipman sayısı oldukça fazla olan Almanlar önceliğini uçağa çevirmişlerdi.
Ayrıca Fransızlar Frankfurt'ta bozguna uğratılabilirse Alsace-Lorraine'i yeniden ele geçirme şansları olabilirdi. Fransız ve İngiliz generaller planlarını hazırlamış ve taarruz için Frankfurt'a girmişlerdi. Frankfurt'taki savaş o kadar kanlıydı ki savaş tarihinde hiç bu kadar fazla kan akmamıştı. Uçak bombardımanları şehirle çok büyük zararlar vermişti. Fakat Alman direnişi çok güçlüydü ve sürekli sömürgelerinden asker getiriyorlardı. Almanların askerleri bitmek bilmiyordu. Fransızlar ise günden güne askeri anlamda güçlerini yitiriyorlardı. Her gün daha fazla kayıp veriyor ve üstünlüklerini kaybediyorlardı. Ayrıca Frankfurt'a yerleştirilmiş anti uçak silahları ile hava üstünlüğü Almanlara geçmişti. Fransızların kanatlarında oluşan boşlukları fark eden Almanlar, Erich von Manstein hazırladığı bir taktik önderliğinde karşı taarruza geçtiler. Bu taktik ise Blitzkrieg taktiğiydi. Erich von Manstein önderliğinde ordular, hafif tanklarla seri bir şekilde Fransızların açık bıraktığı kanatlardan sarkmaya başladılar. Alman hava desteğinin de gelmesiyle beraber en tecrübeli Fransız orduları çember içinde kaldı. Ardından Almanlar çemberdeki ordularını yok etti. Almanlar hava üstünlüğünü yavaş yavaş yeniden ele geçiriyorlardı. Ayrıca Fransızların en güçlü ordularını yok ettiklerinden dolayı kaybettikleri toprakları hızlıca yeniden ele geçirebildiler. Sicilya'da ise ordular taarruza geçti. Fransız orduları geri itilmeye başlandı. Ayrıca Venedik sınırındaki ordular taarruz etmeye başladı. Sicilya'daki ilerleyiş çok uzun sürmese de Venedik sınırındaki ilerleme oldukça iyi gidiyordu. Fransızlar Venedik cephesindeki askerlerini çekip Alman sınırına götürdüler. İtalya cephesini sadece İngiliz ve Milano askerleri tutuyordu. Fakat bu askerler Fransız askerleri gibi kuvvetli değillerdi. Bundan dolayı her gün daha fazla itilmeye başlandı. Ve sonunda Napoli kurtarıldı. Ardından Milano devletine yürüyen ordular zorlanmadan Milano'ya düşürmeyi başardılar. Fransızlar Alman sınırına geri itilmeye başladı. Almanlar Frankfurt zaferinden sonra adeta şahlanmıştı. İyice hırslanmış olan ordular Hollanda'yı kurtarıp ardından Belçika'yı da kurtardılar. Fransızlar artık yavaştan kaybetmeye başladıklarını fark ettiler. Fakat son cephaneye kadar savaşacaklardı. Bunu bilen Almanlar da hiç durmaksızın saldırıya devam ediyorlardı. Fransız topraklarına girmeye başlayan ordular hem Alman sınırından hem de İtalyan sınırından daha fazla itmeye başladı. Uçak üretimi neredeyse sıfıra inen Fransa, Alman filoları tarafından dümdüz ediliyorlardı. Almanlar Blitzkrieg taktiği ile Fransız ordularını çembere alıyor ve imha ediyordu. En sonunda gücü kalmayan Fransa'nın başkenti Paris'e son bayrak dikilmişti. Müttefiklerin son kalesi olan İngiltere ise Fransızlardan daha kolaydı. Alman amiraller ve generaller arasında çokça toplantı düzenleniyor ve İngiltere'ye nasıl çıkılacağı konuşuluyordu. İngilizler deniz kıyılarını güçlendiriyor, çıkarma durumlarını iyi hazırlanmaya çalışıyordu. Almanlar harekata başladı. Bombardıman uçakları İngiliz sahilleri önceden bombalamaya başladı. Ardından deniz çıkarmaları ile sahillere askerler bırakılmaya başlandı. Fakat İngilizler kurdukları savunma hattı ile çıkan Alman askerlerini bir bir yok ediyordu. Almanlar müttefiklerin de bu savaşa dahil olmasını istedi. Osmanlı ve Avusturya ordularını Normandiya sahillerine yönlendirdi ve Alman çıkarma gemileriyle İngiltere yolculuğa çıktı. Almanlar seri bombardımana devam ediyordu. Yer yer paraşütçü birlikleri bırakılarak savunma hattı zayıflatılmaya çalışılıyordu. En sonunda Alman tankları sahillere vardığında İngiliz savunma hattı delinmişti. Arkasından gelen ittifak askerleri de bu çıkarmaya destek vermeye başladı. Almanlar günden güne Britanya adasındaki ordularını takviyelendiriyordu.
Güçleri kırılan Britanya, İskoçya'ya kadar geri çekildi ve en sonunda düşürüldü. Öncelik olarak Napoli'ye Venedik ve Milano topraklarını verip İtalya Krallığı'nı yeniden kurdurdu. Ardından Fransızları haritada gördüğünüz şekilde parçalara böldü. İngiltere'de ise özerk olan tüm ülkeleri bağımsızlığına kavuşturdular. Savaşın sonunda Almanya askeri açıdan dünyanın zirvesindeki yerini korumuş, hatta muazzam seviyede güçlenmişti. İttifak devletlerindeki devletler ise Almanya'dan aldığı ekonomik destek ile ekonomilerin rayına oturtmaya başladılar. İngiltere ve Fransa'nın bir daha sorun teşkil etmemesi için paramparça halde bıraktılar. Yani sonuç olarak bu savaşta çok büyük bir yıkım oldu. 50 milyon aşkın insan hayatını kaybetti. Ama zafer kesin olarak ittifak devletlerinin oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Katıldan destek verdiği için Muhammed Hamza Çiftçi'ye çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.